Utanmıyorsun
Utanmadı ya.
Tabii. <laughs> Gidiyorum gidiyorum.
istemeye ya.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bugün yepyeni Karakin haritasıyla karşınızdayız. Yanımızda Barış G, BloodRapper ve Woozie var abi. Partnerliği verecekmiş herhalde yeni harita diye çünkü. Büyük ihtimal değil mi Boz abi?
Alırsın kardeşim.
Evet. Bu arada arkadaşlar küfür etmeme challenge yapacağım.
Tabii tabii tabii.
Gerçekten bir ilk. Bunu yapacağıma inanıyorum yani.
<laughs>
<laughs> Niye gülüyorsun abi?
Ben oradaki küfür etmemeyim bu arada.
<laughs>
Ben de oradaki challenge'ım.
Rahat. <laughs> Gel iddia girelim istiyorsanız hepinize. Sıkıntı yok.
Bu, bu challenge için arkadaşlar video editsiz girecek bu arada ama, e, alakası bile yok. Normalde editörü, e, ne yetiştiremeyeceği için editsiz çekiyor şu an. <laughs> Bir de dedik ki üzerine işte şey yapayım dedi abi madem küfürsüz challenge. Ama en azından şöyle bir olay var. Küfür olmayacağını buradan anlayabilirsin. Edit olmayacak çünkü bu videoda. Et lan küfür götün yiyorsa şerefsiz.
Aynen. Yok edemem abi. Abi sen de etme abi.
Niye?
Muzi.
<laughs> Abi canım çekiyor.
A! Doğru lan.
<laughs>
Yeisso.
Bizde de olmuyor bu arada.
Ama abi böyle olmaz yani ya.
Gireyim mi? A- Sövmeye başlayayım mı bir anda?
Ha? Vallahi alırım bu. Ben de
Yok mu benim
Yok, öyle,
başlarım ki vallahi.
bu, bu
Şey.
öyle sövme.
video özel bir küfür etmem?
Öyle sövme, sarı dolar yemeyecek şekilde söv.
Ha.
Ya öyle bir söv ki utansın ama cevap da vermek istesin ama veremesin. Ama mesela Habeş maymunu yeisso.
Aynen.
Dur ben ba- bug'a girdim şu an.
Abi canım çekiyor ama elim ayağım titriyor bak Allah. Bir şey o zaman küfür, küfür edersem video biter mi?
Habeş maymunu. Evet, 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 evet.
Geçer.
Aa, o zaman
Abi dur. Tamam o zaman. Aa bomba atıyor bana. Bombası geldi oğlum bir tane yere. Bas. Tamam beraber patlarız, çekerim o zaman.
Has dedin, has dedin, has dedin, has dedin.
Ne?
Bak dikkat et.
Hasis?
Has mı? Has abi ha, hani ha, has orijinal demek.
Hasi masi diyorsun kardeşim, hayırdır?
Arkadaşlar bayağı kalabalık, gidelim.
Enemies ahead.
Gidiyoruz mu oraya? Tamam gidiyoruz abi.
Gidiyorum.
Ben hazırım bu arada. Full
Bas
gidelim abi.
artı fullüm.
İntikal ediyoruz.
kardeşim, bas kardeşim.
Bu arada weekend'i kalkıyor diye bana G üçü vermişsiniz.
Bas.
Teşekkür ederim Uzağa bu arada. Eyvallah.
Kardeşim senin gacı avları artık burada bir son bulması gerekiyordu yani.
Vallahi orada bir modum düştü ya gerçekten. Ama şimdi vid- Ha.
Hayır, sen burada nereyi belirleyeceğim? Bir yer belirlemen lazım weekend'e göre. Çatıda gacılarla avlaş.
Abi bu arada şuradan tam bir dakika konuşayım. Kız arkadaşlarımız varsa abi Miyatsu var. Hele hele özellikle Miyatsu'lar. Şurada bak. Ben beni burada bulabilirsiniz. Burada kime sorsanız yeisso diye gösterebilirsiniz beni.
<laughs> Ya bu çocuk geri zekalı diyorum, yapmıyorsun.
Haberiniz olsun. Heh. <laughs> Abi yapacak bir şey yok.
<laughs>
Abi ekmek ekmek. Tamam. <laughs>
Tamam, küfür etme, sıçarım ağzına.
Yok abi saçmalama, bizde küfür olmaz zaten. Aile izliyor bizi chat değil mi?
Oğlum küfür etme lan.
Küfür etme oğlum, küfür etme.
Pardon chat. Saç, saçmalama abi, ne küfür ya.
Alo.
Yok aile izliyor bizi falan.
He, hep aile.
Ya yeisso bu kadar da küfürbaz olmaz ya.
Her şeye ailem için modlarını takılıyorsun.
Evet evet.
Küfürbez. Ama silerim ben
Ve
Bez.
o bezle. Ben o bezle silerim
Bez olma.
Bu arada beş yüz bin like gelirse hiç küfür etmeyeceğim.
bu arada.
<laughs>
beş yüz bin değil de bu videoya bir altmış dokuz bin, altmış dokuz, otuz bir bin beğeni gelirse artık küfür etmeyeceksin.
Oo.
aa adam var adam.
Abi o beş yüz yapalım da imkansız olsun yani, gelmesin.
<chuckles>
Beyler.
Giriyorum abi.
Beklemeyin.
Enemies ahead.
Lan! Lan!
Lan.
Tamam.
Aldım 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 Barış abi. Gelsin. Ha öldü. Aa Barış abi burada mısın?
Yapış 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 yapış.
Pardon pardon oğlum Barış abi buradaymış lan görmedim. Barış abi öldü sandım.
Ne oluyor lan?
Oğlum sen benim ölmemi mi istiyorsun pezevenk?
Hayır hayır seni bu sandım.
Watch out!
Öldü sandım ya, çok korktum.
Miyavsu var solda, miyavsu var solda. Git git git.
Nerede?
Solda solda gördüm. Azra orada.
Ya pisi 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 pisi.
Aa şurada Azra.
Enemies ahead!
Nerede lan?
Hissetti hissetti.
Kardeşim artık miyavsular bak artık
Bu Azra mı bu? Yok oğlum bu Alfa
Aa!
Weekend'e kaldı miyavsular.
Mit.
Ben bu arada size bir şey daha söyleyeceğim. Fark etmediniz ama söyleyeyim. Burada el bombası da yok.
Aa!
Molly var abi. Molly var.
Değil mi? El bombası yok.
Evet evet evet.
Orada Molly var kanka, Molly.
Abi adamlar adamlar S dört yüz getirmiş oyuna.
Ya bak ne diyorlardı?
El bombasını ne yapalım? Gözünü seveyim ya.
Hangi kimde S dört yüz var lan hangi?
Var ya abi şey yani.
Oğlum.
Şey anlamında S dört yüz anlamayın arkadaşlar, pardon.
Panzer.
Şey anlamında S dört yüz abi. Füze var ya böyle atıyorsun ya. Kocaman be.
Füze derken nasıl bir füze?
Abi büyük böyle kırk sekiz santimlik bir şey var abi böyle.
Kocaman.
Şunları bulursak göstereceğim ben sana.
Ölçtün mü?
sekiz santim sana girsin o zaman pezevenk.
Abi sakat kalır, saçmalama abi öyle. Deme öyle şeyler.
Hayda.
Tövbe de ya.
Anca Yeisso'yu herhalde bu kızlar
Hah.
Tarih.
hakkında.
Ben bu ben bu editsiz Yeisso, Yeisso, Yeisso dedim ya. <laughs> Bak aklıma gene o P U B G Mobile etkinliği geldi.
<laughs> Abi. Sen <laughs>
Gene bir canım sıkıldı bak Yeis. <laughs> Bak. Gene bir canım sıkıldı.
vallahi bak bir triggerlandım ya.
Ben de bir triggerlandım ya.
Neyse. Şimdi buradan da selam olsun onlara. Bir daha da adım falan okumasınlar hiç.
<laughs> Aramayın lan beni bundan sonra.
Hayır.
<laughs>
Ee,
Kardeşim niye sallıyorsunuz şimdi insanları burada durup dururken?
Ya abi koskoca iyi görmeyip yeisso diyor.
Ya
Ne diyeyim ben ona?
Kardeşim yeisso olur. Ne olacak? Yes olur.
Bu arada Barış abi benim yiyeceğim daha iyi değil mi o kızdan? Allah aşkına sen söyle.
gerçekten bak
Sen
tabii ki oğlum.
bunu söylemeye utanıyorum ama
Woozie abi falan diyorsun. Bolad abi.
Ozi abi.
Ha.
Bolad abi.
<laughs> Bu da
Partnerlik abi.
Ha.
Abi Sasuke olsa gene başlardı.
<laughs>
Abi partnerlik abi.
Abi sen konuşma, partnerlik ver muhabbeti değil mi?
<chuckles>
Ah, partner abi.
Abi şunu açılıyorum ben bu arada. Benim notum full.
Hayır hayır küfür etme. Azı gitmiş, azı gitmiş çoğu kalmış.
Saçmalama abi, ne küfürü.
Bekle biraz daha dayan.
Abi bu arada çok güzel bir yer gördüğüm o tünele girelim. Dur bekle bekle bir. Aynen ben.
Biz küfür edince bitiyor mu video?
Senin o, yok mu senin o tüneli böyle yatırıp sabaha kadar ağzına medkit dayamam.
Aha adamlar var. Arkadaşlar kör olanlar, kör olanlar şu an like attı bile, evet.
Hayda. <laughs>
Evet kör olanlar.
Normalde buraları kaldırıyordu.
Artık kaldıramıyorum.
Böyle vuruluyor. Sprey ananı avradını o da iyi atıyor. Baydım knock one, knock one, knock one, go.
Okey okey giriyorum abi, giriyorum giriyorum.
Oy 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 oy.
Go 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 go.
Bırakma.
Right, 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 go go. Fire, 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 fire in the house, fire in the house. There one, there one, two. Okay, okay, okay. Two
Oy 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 oy
Okey,
knock, two knock, two knock,
oy.
sağdan giriyorum.
two knock. Hop. Three knock, three knock, not three knock, not three. No, free, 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 free,
Giriyorum.
Don't stop, don't stop my friend.
free.
Go, go my.
Çektim yumruğu abi. Kar gücü varmış gibi koşuyorum. No problem. Görüşüm yok ama.
Gacılara koşuyor.
Korkmuyor.
Korkmuyor.
Yakın var, yakın var.
Önünde, önünde sağında.
Yat lan aşağı psiko.
Yeisso gel yenile.
Sağdan sıkıyorlar.
Bir şey diyeyim mi? Canım az, kitleyim. Kitleyim. Allah'ım inşallah ölmem, amin. Oh, oh.
Hadi.
Bir şey değil mi? Sağdan bastım ha bu arada. Var mı yanımda biri? Bırakmıyorum. Oynuyorum.
Oy, lan ne güzel oynadım be.
Bayağı iyi.
Lan ne iş be.
Giriyorum.
Oynarsın bu oyunu be kardeş.
Oğlum bunlar bitti mi? Ne ara bitti lan bunlar?
Bura bitti, bura bitti.
Hayır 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 bitmedi bitmedi bitmedi.
Ha tepe var, tepe var.
Tamam.
Yeisso gel gel, bunlar arkada
Tepede,
Oraya oraya çok
var.
tepede, tepede iki nak var, tepede iki nak var.
güzel bir sprey atacağım.
There are two knock bro.
Yeisso, yeisso gel yeisso.
Tamam bekle. Geliyorum.
Oğlum ark... Aa, bizim buraya pusmuş adam
Arkadan mı geldi?
Aa.
arkadan geliyor.
Ha dön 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 dön. Wozi'yi satmam lazım. Patlat lazım. Geliyorum Wozi.
Gel kardeşim, gel kardeşim.
Vozi, Vozi'ye gidelim. Vozi.
Dur dur bekle.
<laughs> Vozi ne yapıyor?
Abi şu an var ya, her şeyden önemli şu an bu. Geleceğim için YouTube.
Kardeşim koş hemen bir geleceğin için.
Aa dur lan şurada bir tane adam var.
Koş.
Atladım kardeşim.
Oo çok temiz sprey.
Ekstra.
Bu arada çalmadım ha onu.
Ben de vurdum onu. Ama ben vurdum ona.
Çal az, az saçmalama.
Headleri head değil.
Ben Vozi'yi
Gördün.
Bir tane mermi
YouTube gördüm.
alıyorum artık.
vurdum be pezevenk ona.
Aa, bu nasıl sprey lan?
Bir şey diyeyim mi? Ben Wozi'ye gidiyordum da son anda döndüm ya.
Vozi. Ben Vozi'yi aldım. Ama beni koruman lazım.
Tamam Ramazan'ı vurdum, Ramazan'ı vurdum.
Tamam süper süper süper. Bizim geldiğimiz tarafları var. Bir enerji dönüyorum. Bir tek yaklaşıyorum ileri doğru. Arka tarafa doğru. İlk geldiğimiz yere doğru abi. Arkandayım Barış abi senin de bu arada. Oğlum bu düşmüş lan. Level finish'tim.
Çocuğa var ya baksana o çirişkeci su giriyorum şuraya.
Oğlum.
<laughs>
<laughs>
Tepeden sıkıyor bir yerden.
Tepede var, tepede var.
Kardeş bana bir tane namlucu verse var ya. Oha beş tane bomba mı? Bir tane bıraktım.
Tamam. Barış değil mi? Ben çok iyi ama sağdan oynuyorum abi ben. Çok uzak bunlar
Bir
Sağdan oynuyor musun?
ya.
tanesi evlere
Oynuyor musun?
Gel gel.
geldi bir tanesi.
Vallahi Barış abi gel bakalım.
Oynuyor musun? Gördüm, gördüm, gördüm. One knock two. Oh, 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 let's go, oh, let's go.
Oynanır yeni.
Tepenak, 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 tepenak.
Okey tepe. Çok
Evlerde de var bu arada, onu
Bir
uzak ya.
söyleyeyim.
tane aşağı indi evet. Bir tane iki yukarı var, bir aşağı var.
Gel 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 gel.
Tamamdır.
Vozi sağlı gidelim. Vozi. Sağlı sağlı.
Bu Ozzy
E, Vozi, Vozi abi, partnerlik ver abi.
Yemin ederim abi yarım saattir konuşuyorum. Sanki geleceğimdeki parlak günlere koşuyormuş gibiyim. Hiçbir türlü ulaşamıyorum ya. Elim titriyorum şu an.
Kardeşim acılara yürüyorsun aslında.
Konuşuyor musun?
Acılara.
Yürü, yürü, yürüyorum zaten dedim.
Yürüyorum demen lazım.
Konuşuyorum dedim ki.
Senin Türkçe hocan kim ya?
Zaten nereye yürüyorsun zaten?
Evet evet.
Aha önümde.
Ya sana...
Burada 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 burada.
Ya.
Sağdan git, sağdan git.
Okey. Gel lan buraya.
Bana vuruyor. Bak canı çok az.
Yat lan aşağı.
Ben Barış aldım.
Yat.
Barış aldım ben Barış aldım.
Tamam al.
Bir
Ben de ben de ben.
Da, devam devam.
tane daha, bir tane daha var, bir tane daha var.
Barış geldi geldi.
Oğlum bomba atıyor. Yat aşağı.
Oğlum sağdan biri daha çıkıyor.
Bulat öleceğim Bulat.
Oğlum oğlum.
Öldü öldü.
Ne zaman fark edeceğini merak ettim Bulat ya. Ben
Hayır oğlum senin sonuna kadar tut bırakmadım kardeşim ama sen
Ya Bulat sen var ya.
Tamam süper.
yine de hep hep bir laf be.
Bulat şu videonun sarı dolar yemeyeceğini bilsem var ya sana bir küfürler ederim.
Oğlum ha bak var bak bak. YouTube gördün onu bug'ı.
Aa Sena'yı vurdum. Sena üzgünüm Sena.
Selam abi yapma ya.
Sena'yı
Bulut abi ne yapıyorsun? Kızlar vurmuyor bu kanalda ya.
Par pardon kardeşim ya.
Böyle olmaz abi.
Pardon. Kıbrıs bayrağı vardı işte ya.
YouTube görüyorsun lan ekmeğimizle oynuyor ya.
Tamam tamam.
There's one.
Enemies ahead.
Oğlum buradan biri sıkıp sıkıp duruyor, göremiyorum ya. Bot mu bu, ne bu ya?
Oğlum. Valla.
No, pop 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 pop.
Enemies ahead.
Yiğit burada.
Şurada, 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 şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bakıyorum.
Kırmızı konteynerin arkasına saklandı.
Göz kafasını göstermesi yeterli.
Dibini.
Çıkar vur masaya kırmızı. Ben de dur ben de. Çıkar lan vur masaya.
Atakan.
Çıkar vur masaya.
Kaldır kendini.
Göreceğim. Oğlum.
Enemies ahead.
Evet göster. Gerizekalı göstersen. Göstermeyen şey. Göstermiyor, ben saldım.
Enemies ahead. Marked a location.
Şerefsiz. Vallahi alan ölecek.
Yeso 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 Yeso.
Tamam saldım orayı. Tamam okey abi saldım, oynuyorum orayı, koru beni.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Burada, burada.
Enemies ahead.
Tamam mükemmel okey. Oraya da sar.
Bir
Enemies ahead.
Tamam girdim.
tanesi altta, bir tanesi altta.
Bir
Burada burada burada
Enemies
şey diyeyim mi?
Yeso.
ahead.
Yakın temasa giriyorum ben. Yakın temasa giriyorum.
Arka mavi
Emre.
Geldim, arkandayım, arkandayım, arkandayım.
alandakini bitirdim.
Tamam yakın temasa giriyorum. Çok pis oynayacağım abi. Yakın temas T R N O bir ama.
Önünde önünde Sena olabilir.
Sena! Hayır!
Kardeşim
Bence vurma.
Dur dur bekle.
Sena artık yok.
Evet Sena Hanım merhaba. Ya özür dilerim ya. Hiç fark edemedim de ben sizi. Orada duruyordunuz. Ben de anlamadım.
Atakan, Atakan kendine iyi bak
Kendine iyi bak kardeşim.
Efendim, efendim Sena Hanım.
kardeşim.
Sena diye Atakan mı dedi?
Bitirme beni sakın.
<laughs>
Seni bitirmeyeyim mi? Bitirmem seni.
Yeso gel.
Seni koruyacağım. Çağır arkadaşlarını çağır. Ah, ya hayır.
Ya.
Hayır.
Aa.
Attılar Sena'yı.
Hayır. Barış abi ne yapıyorsun ya?
Hayır ya.
Küfür etsene götün yiyorsa bana.
Ya, ya, ya abi ya.
Pezevenge bak.
Yok abi bu vallahi bildiğin her kışkırtmadan daha beter bir şey bu.
Beyler alana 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 alana.
Enemies ahead.
Çok uzak. Görüş yok. Görüş yok. Alana gidiyorum.
Tabi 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 tabi.
Ulan yemin ederim kışkırtma çektim daha çok az canım acırdı ya. Sena, I'm sorry Sena. Love you. See you Sena.
<chuckles> Aha.
Yapacağım.
Buldum sonunda namlu ucunu.
Aha drop var lan. Of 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 of.
Güzel abi. Oğlum. Oha ne yaptın lan?
Winchester Reis.
Oğlum Winchester Reis gitti mi?
Bu araba bir şey değil mi?
Oğlum daha çok adam var ya.
Sağ arkada var. Sağ arkada var.
Biz iki saattir kimle
Alan.
Oğlum.
fightlıyoruz ya?
Lan Mami
Aa Mami yat lan aşağı Mami. iki I Q Mami yat aşağı görmeyeyim biraz seni. E abi oynadım ben buraya. Bu çok hatalı bir şey yaptım. Yat lan aşağı lütfen.
Versem video biter.
As alamadım tamam çok güzel.
Ya yeisso yeter ya.
Yat lan aşağı ne yeisso
Dön dön dön, alan
yeisso.
yeter.
dışıyız, alan dışıyız.
Alan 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 alan.
Adam yeisso yeter diyor. Tamam oynadım oynadım sıkıntı yok sıkıntı yok.
Enemies ahead.
Bir tık enerji basacağım.
İşaretledim kardeşim. İşaretledim. Bas kardeşim enerjiyi.
Okey. Onlara bir yakın temas şovu yapmak istiyorum. Bir dakika seni anlattığını bak. Gel.
Oğlum bu ne?
Smoke'lu abi, smoke yok lan.
Benim buraya biri bir şey attı.
Vallahi smoke.
Bulat sen mi atıyorsun lan bunları?
Vallahi bir şey atma.
Smoke yok ha.
Ya Bulat Allah aşkına ya.
Yeisso!
Gel gel Barış abi gel. Koş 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 koş. Aa, o ne lan öyle?
Aa adamlar yukarıyı ne yapıyor?
Patlatmaya mı çalışıyor orayı?
Ananı s- Ece nereden vurdu? Lan Ece alan içinde, alan içindeler.
Enemies ahead!
Abi oğlum bak, her kızın da bir şansı vardır.
Hayır.
Barış abi ellemeyeceğiniz. Sal abi. O,
Alttalar biliyorsun değil mi?
Enemies ahead!
o altta mı ha? Altta mı geldi? Tamam, ben bir an önümde sandım.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha. Bir an şuradan çıkabilir.
Ama video biter.
Watch out!
Uf.
Video biter. Gidelim mi?
Var mısın?
yirmi saniye, yirmi saniye.
Ama ya alan oraya doğru gitmezse, açılmazsa?
Çok vurur, çok vurur. O şeyin.
Abi son düşüne karma olamaz, gel. Allah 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 Allah.
Oğlum öldü o. Vurdum, vurdum, vurdum.
Oğlum öleceğim mal oğlum.
Vurdum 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 vurdum.
Ay kaç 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 kaç.
Oo.
Ay kör oluyordum.
Hayda.
Allah'ım yarabbim.
Emoş'u vurdum mal.
Tövbe bismillah.
Emoş'u vurdun, Emoş'u vurdun.
Ya emotion'ım çok kusura bakmayın ya. Vallahi bir anlık elim ayağım titredi bak. Pardon.
Emoş erkek oğlum, Emir onun adı mal.
Hayır be, tanıyorum tanıyorum.
Hayır ya, hepsi hepsi o.
Bak bak oğlum ya söyleme ya.
Em Emz değil mi?
Aa.
Heh.
<laughs>
Yok yok, onu tanıyorum onu tanıyorum. Sıkıntı yok, yürü yürü.
Sana Mami şerefsiz dedi bu arada, yazdı. Topmuşsun öyle dedi.
Oğlum öldüm ya Barış abi, ben büyük ihtimalle bayılmayayım. Hah tamam, bayılmadım.
Bur- Burada adam var.
Enemies ahead!
Alo, yardım lazım. Yeisso yardım lazım buraya.
Sana, sana top
Geliyorum.
Marked a location.
dedi Mami.
Enemies ahead!
Mami mi? Mami'ni ee, seviyorum ben Mami'yi.
Ma yardım.
Mucuks. Oğlum Mami videodan sonra görüşürüz, bekle sen.
Enemies ahead!
iki gram adam değil misin?
He?
iki gram adam değil misin?
Ne adamlığımızı görmüş zaten abi. Oğlum bu ne oğlum lan, molotofla falan yanıyor.
Enemies ahead!
Yardım lazım.
Ben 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 de alacağım bir tane bombayla. Hop patlayayım bakalım.
Smoke'un içinde, smoke'un içinde.
Enemies ahead!
Hop. Kardeşim ne var ne yok attık adamlara. Yazıktır be günahtır be. Ne
Oğlum nerede?
Lan bıç atamadım ya.
oluyor lan?
Bıç atıyordum.
Oğlum bak abimi bırakın vallahi küfür edeceğim en sonunda bak ha. Video video demeyeceğim. Hoş abi gel buraya ya.
Nerede ki o?
Vallahi sen sürekli bayılıyorsun ha. Abi gel buraya.
Bıç atıyordum. Bıç bıç. Elinde bak, kalktığım an elinde bıç var. Gör. İyi izle.
Ulan, ulan Valorant sandı.
Bak ellemiyorum.
İzliyorum.
Kardeşim yalnız göremezsek o
Yeisso.
Bak.
bıçı.
Bak. Hop.
Son adama C dört mü
Ha.
Bunu gördün mü?
bağlıyoruz?
Bak.
Ne yapıyoruz?
Ha gö- gördüm abi.
Gördün mü? Götüne girsin.
Gördüm.
Oo.
<laughs> Abi ulan vallahi bir şey diyemiyorum bak ha.
<chuckles>
Ulan YouTube dua edin, editörüm yok bak ha şu an.
<laughs>
Vallahi bir şey diyorum. Ya terledim bir şey değil mi? İlk defa bir videoda terledim ya. Küfür etme challenge ne kadar olmuş. Arkadaşlar beş yüz bin like gelmezse asla bir daha böyle bir şey çekmem ha. Çok olmak bir şey yaptım. Hiç de gram umurumda değil yalnız.
Helal olsun lan sana.
Şimdi bak büyük ihtimalle gacı kaldı. Tamam bir tane şey kaldı. Gacı kaldı. Bekleyin şimdi. Şimdi burada duracağım abi. İki tane emoji çakacağım buradan.
Evet.
Tamam mı? O gacı büyük ihtimal emojime düşer. Bakayım.
Bu TikTokçu taktikleri mi kardeşim?
Aynen TikTokçu bunlar.
Aa.
Evet. Nerede yok.
Bir bug var burada.
Nasıl yeni?
Bakalım kardeşim nerede?
Nasıl böyle? Abi bak fark ettin mi?
Bir şey yok abi.
Bir, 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 bir şey var.
Yeisso, Yeisso. Son adama bazuka atman yok mu ya? Gel.
Normal atlayamıyorsun bak.
Aa bozuk versene abi. Yo normal atlayabiliyorum bu arada abi.
Gel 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 gel.
Sen de büyük ihtimalle bana girdin.
Bakalım kanka. Bak kanka bak. Oyuna bok atmak için sen ne diyorsun?
Burada burada adam önümde, adam önümde. Alo alo.
Tamam ver abi bozuka ver abi bana. Dur bekle. Son bir dışı bozuka yapmak istiyorum.
Dropta, dropta.
Marked an airdrop.
Dropta bazuka.
Oğlum drop nerede?
Drop'tan al.
Drop nerede?
Gel gel yanıma gel. Adam şu evin içinde bir yerde.
Enemies ahead.
Tamam tamam okey. Bozuka çok sokacağım.
Aa bazukayı almışlar ama. Yeni drop'a git. Aa yo burada burada gel gel.
Oğlum içeride bulamaz mıyız?
Gel gel gel.
Tamam geldim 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 geldim.
Gel gel gel.
Sıkıntı yok. Ne, ha, burada mı? Adamsın. Tamam nerede? Evet.
Önümde bir yerdeydi.
Bu arada arkadaşlar sizlerle bozuk atmak ist- Aa burası TikTok değil değil mi lan? Etiketi falan diyecektim. Pardon pardon YouTube. I'm sorry. Dur.
Aa küfür mü etti oğlum o?
Gel lan ne yapıyorum? Şşt hanımefendi merhabalar. İnşallah hanımefendisinizdir. Bakayım.
Abi selamünaleyküm.
Abi mi? Aleykümselam. Abi olmaz yani. Vortex.
Hayda.
Yapıyorum ama sen de gacı lazımdı bana. Vortex I'm sorry. Very very I'm sorry. Arkadaşlar YouTube kusura bakmayın, yapacağım hiçbir şey yok. Gacı olsa tamam. Gençler izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Şöyle bir abi kaç bin like istiyorduk Barış abi? otuz bir bin like gelirse abi bir daha küfür etmeme challenge yaparız sizlerle. İnşallah amin. Kendinize iyi bakın. Instagram'larda burada BloodRapper'ın, Barış Çiğ'nin ve Woozie'nin kanalları da aşağıda var abi. Onları takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Abi Instagram takip edin lan bir de. Burayı ekranda göremeyeceğiniz zaman. Şurada var ama. Bay bay.
<laughs>
<laughs> Tamam. Oh.